Herkese yeni bir One Man Squad videosundan merhaba arkadaşlar. Kardeşim şu Skull'a bayılıyorum ya. Hemen şu asmarı aldım. Aha, iki kişi. Kardeşim. Oy, öbürüne de çok vurdum. Bir tanesi baydık. Hemen şunları bir öldürelim arkadaşlar. Yoksa sıkıntı çıkarabilirler. Kaldırırsa falan iki kişi olduğu için risk. Kardeşim aha içeride. Dışarı atladı. Nereye kaçıyorsun kardeşim? Bekle bekle. Oo, iki yüz I Q taktiği geliyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. <laughs> Lan Cem nereye kaçıyorsun Cem? Şunu alalım ya. Ya da yok ya, saç kötüymüş. Şu Sara'nın saçını seven var mı arkadaşlar? Bu arada cümleten hoş geldiniz. Beğenen, takip eden herkese çok teşekkürler. Oo, botçuk kardeşler. Dur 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 dur. Şunu bir öldürelim. Aa, çaldı lan. Ulan bot. Abi şu Abakan'ı seven var mı ya chat? Harbiden Abakan sevilmez bu arada. Bu ne ya? Lan. Abi tam adamın üstüne tutuyorum. Ama o üstteki boşluğa tutacakmışız herhalde. Mermim olsaydı çekerdim de o ölür zaten ya. Şöyle yedi altmış ikiyi alalım. Şundan ne çıkar ne çıkar? Videoyu burada durdurun. Tahmin edin. Bence M dört. Kardeşim verdin M dört. Hadi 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 hadi. Aha, M yedi verdi. Okey, güzel. Ya Pochinki'de de adam yoksa biz bu oyunu bırakalım zaten. Adam şey atmış da oyuncak ayı, bak bak. Hadi lan. Oy, son anda. Oraya bir rushlayacağım. Bir şey oldu orada, bayıldı mı? Ne oldu anlamadım ki. Kardeşim geliyorum, bekle. Ayıcı bunlar mı atmış acaba Pochinki'ye ya? Gördüm seni kardeşim. Bekle bekle bekle. Hadi bakayım. U M P vs A K M. Bunun arkadaşı olabilir. O yüzden şuradan bir kaçmam lazım. Çok sıkıntılı yer. Şuna da bir bakayım. Temiz herhalde ya. Geri çıkacağım. Kaldırma yerinde birisi mi var? Var mı var mı var mı? Bakayım lan o. Aa, Uaz'mış, tamam. Kardeşim selamünaleyküm. Duydum seni. Oy, iki kişi. Kalabalık.
Duyuyorum duyuyorum. Kutu arkası. Hop. Hadi bakayım. Ya sen ne yapıyorsun? Çatı kuşu bak hemen aşağı atladı. Kardeşim dur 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 dur. Hop. Hadi bakayım. <laughs> Adam benden haberi yok lan. Bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Aha ses duydum. Lan ne yapıyorsun? Botçuk musun? Bu botçuk. Şöyle bir şarjör değiştirelim. Karşıdan da geliyor. Abi. Aha. Bu da bot. Lan bir tane daha var. Ama öl kardeşim ya. Ne uğraştırdınız? Botların bile takım arkadaşı var. Benim yok arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok ya. Saçmalık. Hemen buradan da çıkıyoruz. Kardeşim drop'u ver bakayım. Ya bundan da M G çıktı abi. Bir A V M vermiyor ki oynayalım. Rakiplerin kafasına kafasına vursak çok güzel olmaz mı? A V M ile. Şöyle köprüye doğru gideceğim bu arada. Military köprüsüne doğru. Adam çıkmıyor oyunda ya valla. Aha buggy. Lan o buggy orada durmuş mu? Ne yapmış? Aha adam var. Lan. Kardeşim nereye gidiyorsun kardeşim? Aa durdu lan. Oğlum ne yapıyorsun manyak? <laughs> Herhalde korna bastım diye durdu arkadaşlar. Benim elim alışmış biliyor musun? Sürekli kornaya basıyorum. Adam durmuş bir de geri geri geliyor. Deli ya. Kardeşim kusura bakma valla. Kornayı ben sen dur diye basmadım. El alışkanlığı. Yoksa ben seni takip ederdim mis gibi. Kobra takip. Neyse biz köprümüze gidelim arkadaşlar. Abi köprüde de adam bulamadım. Bu taraflara geldim. Benzin bitiyor. Şu planörü bir sürmedik mi ya? Planörü bir deneyelim ya. Yalnız bunu emülatörde kullanması ölüm arkadaşlar. Vallahi ölüm. Hiçbir tuş çalışmıyor. Sadece mouse'la hareket ettirebiliyoruz. Sadece bir sağ tuş çalışıyor. Klavyede o kadar. Sağa döndürüyor. Sola dönmüyor bu arada. Sol da dönmüyor. Sadece sağ. Yüksel'de tıklıyorum mouse'a. Hadi kardeşim. Bak işte gücü arttırmam lazım ha. Uçamıyorum ki. Lan dur lan dur lan. Hayır. <laughs> Ya saçmalık ya. Lan sıkıştım. Ha tamam. Aha. Kardeşim. Ne yapıyorsunuz lan? Oy. Abi. M G ile orayı da vurmam be. Çok güzeldi. Tertemiz iki kill. Hemen şundan aracını alıp biraz daha gezelim.
Çağrı kulesi de kapandı bu arada. Artık arkadaşlarını çağıramazlar. Geri kaldı beş kişi. Vay kardeşim. Bir kişi daha vurdu. Aha. Adamı gördün mü lan? Dur. Vallahi gördüm, dur. Kardeşim öl artık. Evet, on altı kilimiz oldu. dört kişi daha var. Şunu yirmi yapar mıyız diyecektim ulan. üç kişi kaldı ya. Ah be, biri de alana düştü. Tamam, kafadan o da ölür. A F K muhtemelen. Çünkü bu alanda alana da düşmezsin zaten. üç kişi kalmış. Şöyle ben çağrı kulesine yine de bir bakacağım. Belki adam kaldırmıştır falan önceden. A F K kalmış olabilir kaldırdıktan sonra. Allah temiz gibi ya. Aynen, buralar temiz. Şöyle bir çıkalım. Hayır. Buggy'mi kaldırır da, kaldırsaydım sıkıntıydı. Bu alana düşen ölmedi herhalde ya. Kaldırdılar mı acaba? Aha, öldü. Geri kaldı iki kişi arkadaşlar. Vallahi billahi bu ne ya? Çölde iğne aramak gibi bir şey bu. Samanlık da değil arkadaş. Buralarda yoktur herhalde ya. Genelde böyle alan dışında geziyorlar ama. Millet çıldırmış ya. Alan içinde gezen benden başkası olmuyor herhalde. Şöyle bir evlerin o tarafa doğru gideceğim. Lan dur lan dur. Arabayı verirsek sıkıntı ya. Koşmak istemiyorum. Hadi be kardeşim be. Neredesiniz be? Abi ben anlamıyorum ki. Adamlar hiç arabayla gezmiyor yani. Full böyle yere yatıyorlar, pusuyorlar. Aha. Sonunda lan gördüm seni. Kardeşim bir M G sıkmayı hak ettin şimdi. Oy. Lan ne seki tutamıyorum. Dur, altı yüz altmış. Hadi bakayım. altı yüz altmış bu arada uzak mesafe için birebir arkadaşlar. M G kullanıcılarına tavsiyemdir. Şöyle canımızı basalım. Bir kişi kaldı zaten. Onu da buluruz herhalde. Şu drop'a gitsek mi? Gerek, gerek var mı ya? Abi adam drop'un etrafında bile yok ya. Saçmalığa bak. Kardeşim neredesin be? Aha gördüm lan seni. Victor Reis. <laughs> Oo erkek bomba da atmış. Bak bak bak. Yetenekli çocuk. Abi ben bunu hemen vurmaya kıyamam ki ya. Bir tane bomba. Şu bombayla ölmedim kardeşim. Koş yoluna.
Bu çocuğu bombayı öldüremez miyim ben ya? Öldün mü bombaya, öldün mü? Ölmedim. Neyse. Kardeşim pusarsak ben de pusarım. Yapacak bir şey yok. on sekiz kill arkadaşlar. Vallahi güzeldi. Şu heykeli de şöyle dikelim. Vuralım şuraya. Vallahi güzel maçtı da abi adamları bulamıyoruz ya. Vallahi ben böyle maçları pek sevmiyorum. on sekiz kill, iki bin otuz beş hasarla idare eder bir maçtı. Çok da güzel değil arkadaşlar. Şimdi açık konuşmak lazım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğenen, takip eden herkese çok teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Bay bay.